Yemek yerken okunan kitaplar. Bunlardan bir tanesi Üçüncü Bilinçdışı, Viral Çağda Psikosfer. Şu an hala okuyorum, bitirmedim. Franco Bifo Berardi'nin Münevver Çelik çevirisiyle Otonom Yayınlarından çıkan kitabı. Ee, kitabın orijinali iki bin yirmi bir yılında basılmış. Bizde Şubat iki bin yirmi ikide yayınlanmış. Kitabın içindekileri görüyorsunuz. Eşik, çöküşün ötesinde, virüsün semiyotiği, spektrum ve ufuk diye devam ediyor. Kitabın yemek yerken yeni yemek yerken okunuyor olmasının sebebi e, cümlelerin çok hoş şekilde konuşur gibi gitmesi ve aynı zamanda bir yanda sinemada bir şeyden, bir yanda e, işte e, felsefeden bir şeyden, böyle farklı dallardan, e, psikanalizden, e, Freud'dan, değişik yerlerden e, geçerek e, bir anlatıma ulaşması. Bu gerçekten çok hoş. Bazı yerlerin altını çizdim. Bana hatta ilk başta Eşik'te Ridley Scott'ın filmiyle başlaması beni ta e, bin dokuz yüz doksan yediye götürdü. Çünkü The Androids Dream of Electric Sheep e, diye küçük bir e, kitap okumuştuk İngilizce hazırlıkta, üniversite hazırlıkta. Bu gerçekten de e, çok hoştu yani, onu hatırlıyorum. E, sonra ondan Blade Runner'ın e, çıkıyor olması da ve işte e, başka bir yazardan daha bahsediyor. İki yazardan bahsediyor burada. E, çok hoş, nostaljik e, bir e, olay oldu. E, burada tabii bazı şeyleri e, altın çiziyorsun e, okurken mecburen kendini <laughs> çizmek zorunda hissediyorsun. Çünkü gerçekten de çok e, reklamla çok bağlantılı olan noktalar var. İşte e, burada mesela çöküşün ötesindeyi anlatırken yararlılıktan ve işte e, hazdan bahsediyor mesela, Agamben'in öngördüğü gibi diyerek e, haz konusuna değiniyor. E, bazı yerlerin altını iki kere, üç kere çizmiş olabilirim hatta. E, yani okumaya devam ediyorum hala. E, büyük ihtimalle bu kitaptan bazı yerlerde bahsedeceğim yazdığım yazılarda. Çünkü gayet ilgimi çeken noktalar oldu. Mesela e, Şu güldüren reklam konusu geçmiş, belki iki hafta içindedir herhalde, bir iki hafta önce bir Instagram hesabında bir anket yapmıştı bir kişi ve şöyle sormuştu: yakın zamanda sizi güldüren bir reklam izlediniz mi diye sormuştu ve çoğu kişi hayır izlemedik cevabı vermişti. O benim çok ilgimi çekmişti. Yani burada da diyor ki neşe elimizden kayıp gidiyor çünkü bir sürekli uyarılma girdabına yakalanmış haldeyiz. Bu sürekli uyarılma girdabını da reklamlar yaratıyor tabii ki. Reklamlar bunun oluşmasında çok etkili. Dolayısıyla şu an hala okumaya devam ediyorum. Biliyorsunuz doktora tezimi reklamda doğa imgesinin sunumu üzerine yapmıştım. Burada da e, sonrasında da e, reklamın dünyasında zamanı yazmıştım. E, şimdi bu konu gerçekten de doğa ve zamanı birleştirmiş e, Berardi benim gözümde. E, buradan da çok güzel e, yeni yazılar çıkabilir diye düşünüyorum kendi açımdan. Bazı kitaplar bazı insanlara e, çok iyi geliyor. O kitaplardan bir tanesi olduğunu düşünüyorum. Yani evet, tamam, yani bizim yaşadığımız kültürün çok dışında bir kültürün içerisinden bakıyor aslında. Yani Avrupa kültürünün, İtalyan kültürünün içinden bakıyor. Ama yaşadığımız kültürün içerisinde de e, uluslararası şirketler, uluslararası reklamlar bulunduğu için yani bu psikosferin çok dışında olmadığımızı düşünüyorum aslında. O kadar da dışında değiliz. Yani bir miktar kendi kültürümüzün içinde farklı şeyler algılıyor, görüyor olabiliriz. Dolayısıyla tavsiye ederim. Sürekli reklamla ilgili kitaplar okumayın. Bazen böyle kitaplar da okuyun.